Merhaba arkadaşlar. Öncelikle tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün saçlarım için kullandığım, etkisinden gerçekten memnun kaldığım Le Sandre Organics markasının yeni çıkarmış olduğu keratin yağından bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bakın saçlarım nasıl parlıyor. Yumuşacık. Keratin bakım yağı durulanmayan bir bakım yağı arkadaşlar. E, yıpranmış saçınıza, benim gibi saçlarınız işlem görmüşse, zayıflamışsa, dökülmeleriniz varsa, kırıklarınız çoksa e, keratin bakımı yapmak için bu ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Duştan sonra isterseniz de kuru saçınıza fıs fıs sıkıyorsunuz. Yedirdikten sonra da e, kurutma işlemi yapabiliyorsunuz ya da ısılı işlem uygulayabiliyorsunuz. Isılı işlemin vereceği zarara karşı da önlem alıyor bu ürün. E, o yüzden de gerçekten çok güzel. Kokusu da muhteşem arkadaşlar. Ben bayıldım kokusuna, çok severek de kullanıyorum. Le Sandre Organic markası Dünya Kadınlar Günü'ne özel tüm kadınlar saç bakımlarını yapabilsin ve bu ürünü kullanabilsin diye üç günlük harika bir kampanya yaptı arkadaşlar. üç gün boyunca bu ürün sadece on T L'ye satışta. Şuraya link ekleyeceğim. Linke tıklayarak bu ürünü satın alabilirsiniz.